Usta, ustadın, çünkü usta şey diyecekler, elini öpeceğiz diye kapı basıyla bastı, kapıdan kesilmiyor. Usta, usta böyle böyle hemen kaçmak lazım. Kapıya hemen kaçtı. Evet.
Bayram abi belki biraz hususi olacak gene çocukla alakalı. Mesela bir bebecik diyelim ki kundakta. on yıllık bir çocuk diyelim ki babayı anayı tanımaz. Ama üstada teveccüh ettiği zaman üstada bir alaka gösteriyor tabii.
Şimdi bugün e, Bardak'a gidecektik. Isparta'dan çıktı, açtı kapıyı, ustadın bindi. Tabii kadın o çocuğun mübarek simasını görmek istiyor. Kadın aldı geldi de berek içinde böyle çocuk sarılı berek diyorsunuz değil mi ona? Berekte. Çocuğu görüyor, usta geldi, böyle, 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 böyle başladı sana. Böyle, böyle kalktı, bak, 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 bak. Ruhana dedi, ruhu dedi. Fesubhanallah dedi. Ruhana dedi, ruhu dedi. Usta. Hani bunun gibi çok bunlar.
Abi konuyu böyle çocuklar olunca <laughs> biraz böyle üstadın hususi hayatıyla alakalı biraz böyle değiştirmek istiyorum konuyu azıcık.
He?
Ben de zannediyorum sizden dinledim herhalde. Çam Dağı'nda sivrisinekleri fantom uçana benzetmiştiniz. Size ilişiyor da üstada ilişmiyor muydu?
Şimdi usta sineklere, kuşlara, farelere katiyen ilişmez. Hatta bana dedi, rüyamda da görsün görürsün dedi. Keser ben fareye bakmıyorsun dedi bana da. Farelere yemiriyordum ben.
Allah Allah.
Yani, <laughs> şey, şey, ya?
Hatta bir ara, bir ara Bayram abi zannediyorum Ankara yirmi yediden farelere yem vermek için oraya mebni Isparta'ya gittiniz bari herhalde.
Yem vermeye gittim.
<laughs> Onu bir anlatır mısın abi, nasıl olmuştu?
<laughs> Şimdi ne? Bunlar bugün böyle anlatalım olmaz mı? Bir, bir, şimdi Ustad Hazretleri malum e, Kastamonu'da e, Kastamonu'dayken ben yeter ki orada okuyayım, ben de izah edeceğim. E, Ustad Hazretleri kuşlara, farelere, seni bir gün tahta kurusu ustadın odasını bulduk, yatağın üstünde. Tam atacağım onu, pençe atacağım. Ne o dedi? Tahta kurusu. Ver, keser, kuşçuğun altını bozar dedi. Kuşçuk dedi. Kuşçuk getir dedi, at dedi. Attım oraya. Ustadım. Usta yemiyorlardı. Ya yatağa batırıyorlardı. Ya, usta katiyen ilişmedi. Ama usta bir yere gittiği zaman biz de Zümer abi üç tane keserdik. İlaçladık.
Abi o Bayram abi o şeyi anlatmadınız.
He.
O, yine okuyun da abi.
He.
Hani o hani bir fare geliyordu ya böyle üstadın şeyde arabanın böyle klakson çalmadan önce fare geliyor. Dama çıkıyordun işte kitapları fareler yemesin diye. Farelerle alakalı.
Aa, şimdi ben buradan başlayayım da o, ona sıra ona gelsin.
Peki abi.
Başlangıçtan başlayalım.
Peki abi.
Lokman Efendi bize dersten açtı. Tebrik ederim. En güzel derslerini burası gördüm.
Allah, ben açmadım cemaat açtı.
Hemen o çok hoşuma gitti.
Abi kediyle farenin yemek yemesini mi dinleyeceğiz?
Bak efendim. Kaybolan çorap. Ya şunu bu, şu bulandı, siliverin.
Temizleyelim abi.
Ya dur dur var kağıdım var.
Yıkayalım mı?
Var kağıdım var.
Lokman Efendi hiç duymadı. Bugün bu şeyler konuşuyoruz Lokman'da.
İnşallah.
Kaybolan çorap. Yine bir gün üstadın yanına gittiğimde kaybolan çorabını arıyordu. Ben de kendisine yardım ettim. Bana dedi ki, kardeşim ben çoraplarımı her yerde aradım. Hatta gülerek dedi, kibrit kutusunun içinde bile aradım. Bazı meczup evliyalar var. Bana yardım edecekleri yerde benimle eğleşiyorlar. Halbuki bu ızdırapların, bu şiddetli takiplerin altında bana yardım etmeleri lazımken bana yardım etmiyorlar. Böyle manialar çıkararak benimle eğleşiyorlar. Bu Halk Partisi'nin şiddetinde bana niçin yardım etmiyorlar? Gülümseyerek beş yüz banknot lira tazminat vermezlerse kabul etmem dedi. Tebessüm ederek kalktı, abdest alıp namaz, namaza durdu. Ben izah edeceğim şimdi bazı şeyleri. Evet, namaza durdu. Sonra duasını yaptı. Daha sonra soba deliğine bakıyordu. Çorabın ucu sobanın borusunun yanına çıkmış. Şu soba delik var ya orada, or oradan çıkmış.
Boru da takılı.
Bu borunun içinden kıyısından çıkmış.
Çorap içeride yani.
Çıkmış. Sa sarkmıştı. Meğer fareler çorabı alıp sobanın içinden götürmüşler. Soba deliğine bırakmışlardı. Üstad buna bir hikmet-i ilahi var dedi. Meğer daha önce Risale-i Nur'un bazı parçalarını soba deliğine saklamışlar. Saklamış. Fakat zamanla oraya koyduğunu hatırından çıkmış. Nur'un parçalarını oradan alarak başka daha emin bir yere sakladık. Az sonra kapı çaldı. Polis, jandarma, jandarma, bekçi içeri girdi. Buldular. Her tarafı didik didik aradılar. Fakat bir şey bulamadılar. Bulamayınca zabıt tutarak çıkıp gittiler. Bu fare meselesini kendi kaleme aldı üstadımız. Biz de Feyzi Efendi ile birlikte o mektubu imzaladık. Şimdi <clears throat> bu bin dokuz yüz yirmi altıda Üstad Hazretleri Burdur'a geldiğinde ilk Nur'un ilk kapısını e, telif ediyor. O zaman abi ustadım bir dakika durmak telif ederken o zaman Binbaşı Asım Bey falan var. Onlar ders veriyor.
O da burada.
Burada, burada, burada. <clears throat> Bazı hocalar falan var. Bir kitabı Türkçe dersi odur. Hatta Mehmet şey, Ferit Çakma şikayet ediyor vali. Durmuyor. Hoca geldi buraya durmuyor. O da diyor, o hürmetini gidin, ondan zarar gelmez diyor. Bilahare yine şikayet ediyorlar. Ustadı Isparta'ya sürüyorlar. O yazdıkları usta ders tarzında usta forma halinde almış yani. Isparta yanında taşıyor çantasında. Isparta'ya gidiyor. Isparta'dan Barla'ya. Isparta'da durmuş. Hocalar var, ders, derse başlayınca orada şikayet ediyorlar. Usta doğru Barla'ya. Barla'ya diyor öyle bir yere sürer mi? Kimse gidip gelmesin. Yani kendi başına artık kalır. O araba falan gidemiyor Barla'ya. Kayıkla, kayıkla gidiyor Barla'ya. Ee, onun Barla'ya gidiyor. Oradan Muhacir Hafız Ahmet'in evine misafir hoca. Biraz orada kaldı. Sonra çocuk çok sıkınca ustanın şimdi kaldı Barla'ya evine kalıyor ustadımız. Evet neyse uzun sürmeyeceğim bir şey de oradan yirmi altıdan bin Ustad Hazretleri malum Eski hapishanesi. Oradan Kastamonu, Kastamonu, Denizli, Denizli, Afyon bin dokuz yüz elli yedide elli yedi, elli sekiz, elli yedide bir de baktık Ustad Barla'ya gitmiş. Bir geldi ama çok sevmişti. Vallahi da billahi böyle kitabın olduğunu unutmuşum ben dedi. Bir tane tokat bana vurdu. Bir tane de Cenab-ı vurdu. Çabuk da hazırlayın. Bunu bitirin dedi. Çabuk dedi, bunu bitirin. O gece sabaha kadar yatmadık. Sabaha kadar biz de yatmadık. Yani ustadın şey gelemedi. Ben de yatmadık. Sabaha kadar bitirdik. Mesela ben, ben yirmi beş sayfa yazardım, yani elli sayfa yazardım. Yazdık, namazdan sonra elini öptük. Ustad teslim etti. Ustad bana emir verdi. Sen bunu tekrar temizle yaz. Siz Hüsrev dedi, bunu şey etsin. Mumukele yazsın. Bizim de dolabımız var, çekmece. Çekmecede farelerimiz vardı. Çekmece kapağını kapatmıştık, açmıştık. Orada şöyle platin ki böyle güzel kağıt yok. Platin yapıştırmıştık. Şurada delik var, açtık. Böyle içinden şekeri çok sever. Şeker kırıklarını falan öyle şey atardık. Cik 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 oynarlardı. O fareler orada. Yanı başında dolap var. Dolabımızda ekmeğimizi, makarna, bulgur, pirinç yoktu o zaman. Bulgurunu oraya koyuyorduk. Katiyen sürede ilişmezlerdi. Bizim şey, şekerimiz ilişmezlerdi. Biz onları bir atıyorduk. Hatta o dolabın da o deli arası, arası açık. Hiç ilişmezlerdi. Usta bakıyor, bakıyor, hoşuna gidiyordu. Bir gün ben yazarken böyle şu masada yazıyorum. Ee, Bir de fare o çıkma var, papatak çıktı geldi. Ben yanıma koştu geldi. O anda serpe kuşu vurmaya başladı. O zamanki böyle bir perde yoktu. Perdemiz kağıt yapıştırdı perdeye. Perde hap yağ sürdü ki ışık, ışık vursun diye. Fark ettik, yok böyle. Neyse kuş da vurmaya başladı, korna çaldı. Abi de gelirken araba korna çaldı, garaja çaldı. Kaldı, Mustafa geldi. Çorabını, şalvarını çıkarttı, oturdu, istirahat etti. İki gün sonra ben yine yazı yazıyorum. De devam ediyorum kitabı. Bu sefer serpe kuşu vurmaya başladı. Tak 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 tak. Sonra çıktı koştu. Gelen keçeli dedim böyle. Bana ben bilmiyorum. Üstadına haber veriyorum. Sonra bilmiyorum. Farkında değilim ben. Neyse yine korna çaldı. Aşağı attı. Kapıyı çıktık, girdik. Üstad girdi. Şalvarını çıkarttım. Çorabı çıkarttım. Ustad uzandı yatağına. Şimdi iki gün sonra ben yukarı çıktım. Heh, üçüncü seferinde şimdi ben e, abdest alıyorum. Cehennemde fare almış kovalıyor. E, fare düşmüş kovalıyor. Ben aldım attı, şey, şu süpürge benim öldü. Şu öldü, öldü. Ben öldü, cinayet. Korona çaldı, ustası geldi. Cinayet elimizde kaldı. <laughs> Fare aldı, hemen bahçeye attım ama çok, çok korktum. Fena korktum. Dayım usta dedi, buna bakıyor. Bir fare öldürdü. O, o, o kadar korktum ki nasıl tarif edeyim. Üstad bir şey değil ki bakıyor. Böyle suçluyor. Herhalde bir şey demedi. Birkaç gün sonra ben yukarı fareler yine kitaplarım, annelerimiz o zaman hamura ciltlerlerdi. Şimdi cilt yoktu. Böyle güzel değil mi? Hamurunu yerlerdi. Samimi söyleyeyim, tam Risale yazıya geleceği kadar kadar yerlerdi. Risale oraya geldiği zaman dururlardı. Kati surette, hatta numuneleri var bazı, görmüş böyle. Arkadaşlar verin bazen. Yazıya geldiği zaman durur, yazı yemezler. Ekseri öyle oldu. Bir gün Üstad yukarı çıktım, yine fareler kitapta iyileşmesin. Bazı ustada Sebil-i Şah'dan gönderirlerdi. Bir adam gönderirlerdi. Biz de bazı insanlar alakadar olursa ustada okurduk, atardık yukarıya. Ustada atardık, onlara hallaşmamış gibi attırırlardı. Hani Sebil-i Şah, Pür adam falan o gazete var ya, öyle yerlerde ki vardı çok yerlerde. Ama kati sureti Risale ilişmezler. Ben bir gün çıktım yukarıya. Bu, bu, bundan yüksek bu benim ustanın tavan. Usta baktım, o da çıktı geldi. Keçeli keçeli ne yapıyorsun? Üstadım fare dedim, Risale'lere ilişmesin dedim. O, şey, Risalelere bakıyorum dedim. Onlar dedi, Risale'lere dosttur. Bize dosttur. Eğer bizde hata olmazsa ilişmez demiş.
Eğer bizzat hata olmazsa iyileşmezler. Hatta çok bunu şöyle iki tüccar Türkiye böyle tüccarlık yaparken birisi ihlası kırarsa şekeri biri delmeye başlarlar bu arada. Orada bakarlar ve o dükkana hile giriliyor. Bugün Mustafa Hazretleri yine Emirdağ'ında e, başçavuş çağırıyor. Sık sık ustası çağırıyor. Ustad gitmiyor. Çok çağırıyor gitmiyor. Gidelim göstereyim diyor bu. Kendisi geliyor. Kızmış. Baktı ki usta fareyle kedi yem yediriyor. Aşağıda çanağın içine koymuş. Taş çanağın içine koymuş. Yem yediriyor. Haş. Başçavuş çok Allah Allah. Anahtarına bak. Ya öyle öyle demiyor. Ya bak. İlk sefer kedi ayrılıyor. Çanağında fare de usta koyuyor. Bu adamla baş olmaz. Adam diyor, ben bizzat İmnaz ismi. Bu adamla baş olmaz. Koyup gidiyor adam. Hani ben bugün <coughs> şeyde Çam'da neyse sivrisinekte oranın uçakla şey uçak gibi gelir. Sivrisinek. O soğukta nerede beslenirler bilmiyorum. Onda uçak gelir.
Çam Dağı'nda.
Çam'dan ama o yüksekte gelir ama işte sinek böyle hortumunu işte bandırıyor. Böyle bandırıyor. Ondan sonra kalıyor. İneği. Böyle bana benim böyle kız. Fakat Üstad da köşkü yukarıda. Çam'dan da gelir. Ne yapıyor kızım? Kızar yapıyor. <laughs> Haber verdik mi? Ustadım bana yapıyor diyor. <laughs> Kardeşim hoşaşlara, farelere, kapma, çok şefkatli. Her şeye mana bakar. Mana ismiyle bakman. Daima Cenab-ı Hak sana bakar. Kırlara giderken kuşlar olsun, kediler olsun. Bak bir, bir derste okuyacağım size. Bu tabi bunlar niye mi geliyor? Nereden geliyorlar?
Yukarıda.
Buralarda değil mi? Bak, ders okurken uyumayın diye söylüyorum ben.
Yani ben oldukça meraklı bir soru sormak istiyorum.
Sonra Adamın ve o kadın için okuyacak.
Ondan sonra belki. Tam onu da okuyalım istersen.
Yani bazı kardeşler dersin emrini binen. Azerbaycan'ın Yılh şehrinin Kuluşu köyündeki İbrahim'in annesinin hatırası. Hatırasında bir kısmı. Annem Latin harflerini bilmiyordu. Sonra Cenab-ı Hakk'a dua etmiş. Kısa, kısa bir müddetten sonra harfleri kısa bir müddette harfleri öğrenip külliyatı okumaya başlamış. Önce Barla lahikasını oku, okuyarak çok duygulanmış. Şimdi artık üç kere külliyatı bitirmiş. Köyde bizim geniş yeşillik bir bahçemiz var. Senenin çoğu zaman orada olur. Orada tavuklar, kediler, hay hayvanlar var. Demek, e, demek bahçede sandalyede kitabı oku olup okumaya başladığı zaman e, okuduğu zaman hemen tavuklar, horoz ve kedi yavaş yavaş gelip etrafa böyle dairevi halinde durarak dinliyorlar gibi çok ciddi bir vaziyet alıyorlar. Hatta tavuklardan bir herhangi biri gitmek isterken horoz onu ikaz eder gibi bir tavır alıp onu çevirir. Ses çıkararak ona onu ikaz eder. Kedi mütemadiyen günün her vakti kitap okurken o uzakta olsa gelip onu dinliyor. Geçen Ramazan'da kedimiz gün